İsmim Nerminhan Ünlü. Selçuk Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği bin dokuz yüz doksan dokuz yılı mezunuyum. Sanat Akademisi'nde Sanat Akademisi kurulduğu yıldan beri görev yapıyorum. Diksiyon eğitimleri konusunda derslerimizde kursiyerlerimizle beraberiz. Sanat Akademisi'nde kişisel gelişim, müzik ve sahne sanatları alanında dersler veriliyor. Kişisel gelişim alanında da ben diksiyon eğitimleri kısmında görevliyim. Diksiyon dilimize Fransızcadan giren bir kelime. Yerine Türkçe karşılığını bulamadığımız için biz olduğu gibi aldık ve kullanıyoruz. Konuşurken beden dili, jest ve mimiklerin konuşmamıza uygun olması, mesajımızı tam ve doğru ifade edebilme, aynı zamanda karşımızdakini ikna edebilme, söylediklerimizin tam anlaşılabilmesi, özgüvenimizin artması gibi konuların hepsini içinde beraber işleyerek kursiyerlerimize daha rahat bir kendilerini ifade etme kazanımı sağlamaları için derslerimizde onlarla beraber bu süreci değerlendiriyoruz. Diksiyon derslerimize kursiyerlerimizin beş dakika boyunca kendilerini tanıtmasını isteyerek başlıyoruz. Onlar kendilerini tanıtırken harfleri nasıl boğumlandırdıkları, vurgu ve tonlamaları doğru yapıp yapmadıkları, seslerini olması gerektiği yerden kullanıp kullan- kullanmadıkları, heyecan kontrolü, doğru nefes alıp almadıkları konusunda gözlemler yaparak onlara geri bildirim veriyoruz. Akabinde seslerimiz ve ünlü harflerimiz ve ünsüz harflerimiz olarak nasıl boğumlanır, nerelerden çıkarmalıyız bu sesleri ya da neler yaparsak yanlış bir şekilde boğumlama yaparız, bunları öğreniyoruz. Bunun dışında doğru vurgu ve tonlamalar konusunda çalışmalar yapıyoruz. Vurgu nerelerde olmalıdır, bunları öğreniyoruz ve durakların gücünden yararlanmayı öğreniyoruz. Diksiyon eğitimleri sayesinde diksiyonu rahat ve düzgün olan kimsenin özgüveni artar. Böylece bu özgüvenli konuşmanın karşılığında kişilerin, karşısındaki kişilerin bu kişilere daha saygı duyması o kişinin özgüvenini tekrar pekiştirir. Dolayısıyla diksiyon eğitimlerinin kazanımları gerçekten çok faydalı ve güzel dönüşler oluyor. Diksiyon dersini sadece haber spikerleri, sunucular, tiyatro oyuncuları ya da öğretmenler almalıdır şeklinde bir kısıtlama olmamalı. Konuşan, konuşmayı seven, iletişim kuran herkes diksiyon dersini almalı ki kendini daha rahat, daha özgüvenli bir şekilde ifade etsin ve böylece özgüveninin artmasıyla beraber iletişim çok daha güzel olsun.
Hemen hemen herkes alçak gönüllü birinden bahsetmek isterken mütevazi, ne kadar mütevazi bir insan şeklinde kullanırlar. Ancak mütevazi paralel demektir sözlük anlamı. Olması gereken mütevazı şeklinde telaffuz etmektir. Değil kelimesi değil şeklinde yazılır, olumsuzluk bildirir. Ancak değil şeklinde telaffuz edilir. Yine yanlış kullanılan bir ifade saatler olsun şeklinde. Saatler anlamsızdır. Saatler değil, sıhhatler olsun şeklinde söylemeliyiz.